Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi Avusturya sınırı veyahut da Alp Dağları sınırı değiliz. Yolumuz bugün Çek sınırına doğru düştü. Güzel şehir Regensburg'dayız. Bayern'in en eski şehrinden birindeyiz. Romalılar tarafında bu şehir kurulmuş. Romalılar tarafından. Eski çağ şehri. Kazılarıyla, tarihi binalarıyla çok meşhur. Güzel bir şehir. Bugün bu şehirde bir tur atalım dedim. Yolum buraya düşmüşken. Hadi sizi de alayım da bir şehir merkezinde bir bakalım ne görseller görebileceğiz. Şehir merkezine gelmiş bulunuyoruz. Hemen karşımızda da bir sebzeci meyveci abimiz var satışlarda. Şurada da bir ekmekçi var. Şehir merkezi yayan geçitleri yolundayız. Şöyle bir turlayalım. Hemen gözümüze eski eski binalar, kiliseler çarpıyor. Bu şehir UNESCO'dan Dünya Kültür Mirası olarak koruma altına alınmış. Tabii ki şehrin eski yapılarıyla, kazılarıyla, Antik Roma çağından kalma kazılar var. Güzel Regensburg şehrini merkezinde bir turlayalım. Ben de ilk defa şehir merkezine geliyorum Regensburg'un. Hep çevresinden geçiyorduk ama bir kere de bugün yolumuz düştü. Şehrin içinde bir tur atalım dedik. Karşıda da bir kilise var. Yanılmıyorsam bu ünlü Regensburg'un doğumu. Katedral onarıma alınmış. Hani bu manzara çok güzel.
Hiç değilse şehrin merkezinde bir kilisenin içine girelim de bir bakalım, bir görüntü alabileceğiz mi? Kilisenin girişinde 1542 yılında yapıldığı yazıyor. Burası da kilisenin iç bölgesi. Burada insanlar oturuyorlar. Rahipler de önde ritüellerini yapıyor, öyle diyelim. 16. yüzyıldan kalma ufak bir kilise. Yağlı boya resimleri var. Şuradan biraz görüntü alalım size. Merak edenler vardır belki. Burada yukarıda da bir kürsü var. Konuşma kürsüsü, mikrofon. Burada ayin yapıyorlar. Yukarıda da balkon bölümü var. Müzik çalıyorlar ayinlerde. Kilise bayağı bir eski. Kapısından da belli. Kapısı bayağı küçük. Şu tarafta bir bölüm var. Buradaki kiliselerde normal bir şey bu. İşte tahtadan banklarda oturup ayini dinlemek. Burada da ikinci bir bölüm var. Burada normalde girişte vaftiz suyuyla kendilerini vaftizliyorlar. Bunların da kendi dinlerine göre bir tür abdest. Burada bir eşek var. Biliyorsunuz eşek, bazılarınız da bilmiyorsunuz. Hazreti İsa eşeğin üstünde Kudüs'e girdiği için atın üstünde krallar gibi değil de sıradan bir insanın eşek üzerinde girdiği için eşeğe biraz önem veriyorlar. Öyle diyelim. Veyahut da eşeğin ayrı bir önemi var. Burada da güya Hazreti İsa'yı temsil eden bazı resimler var. Burada Hazreti İsa'nın Yahya tarafından vaftiz edildiğini simgeleyen bir resim. Bu aşağıdaki resimleri bilmiyorum. Bunlar sonra 15. 16. yüzyılda yapılmış. Demek ki çocukları vaftiz edişleri burada resime kayıt alınmış. Hazreti İsa ve 12 yardımcıları, havarilerini temsil ediyor.
Burada da Hazreti İsa'nın göya 12 havarileriyle son yemeğini temsil eden bir boya yapılmış. Hepsini karıştırmışlar işte. Hem eski çağdan hem yeni çağdan. Bunların dini gereğiyle. Sonradan buraya bir tane de asansör yapılmış galiba. Yani küçük bir kilise. Kısa bir görüntü aldık. Buradan çıkalım. Yolumuza devam edelim. Eski çağdan binaları, kaleleri, kuleleri görüyorsunuz. Evlerin arasında. Caddelerde bir tur atalım bir. Diyorum ya, ben de sizin gibi Regensburg şehir merkezinde hiçbir bilgim yok. Ama yolumuz nereye düşecek bir bakalım. Ayakkabı almak isteyenler de buraya gelebilir tabii. Güzel ayakkabılar var. Bayanlar için. Gelin buyurun. Sarısından tutun pembesine kadar var. Terlikler de var. %50 indirim. Seç beğen, seç beğen. Gördüğünüz gibi her köşede bir kilise var. Kiliselere de çok önem veriyorlar. Tabii tarihten kalma bunlar. Hiçbir masraftan kaçınmıyorlar. UNESCO tarafından da ödeniyor bunlar. Bu onarımlar. Dünya kültür mirası olduğu için UNESCO tarafından bütün masraflar karşılanıyor. Tabii burada eksik olmayan Türk lokantaları da var. Karşıda görebiliyorsanız. Düdüklü. Hemen park garajının girişinde Düdüklü lokantası var. Burada da reklam yapmış olalım. Diyorum ya, her köşede bir kilise var, bir tapınak var. Şimdi bir müzeye girdik. Müzeyi gezelim dedik. Tarihi eserler varmış burada. Ama ne yazık ki burası da korona sebebiyle kapalı. Sade giriş bölgesi açık. Ama burada da bir şeyler görünebiliyor. Burada hediyelik şehri simgeleyen bazı şeyler var yapılmış. Antik çağ modunda yapılmış, satılıyor. Fiyatları da burada yazıyor. Takılar altından galiba. Evet. Altın kaplama. Tarihi bir süs verilmiş.
Burada da 17. yüzyıldan bardak, Goethe'nin su bardağıymış. Tanesi yanılmıyorsam 15.90. Ama ne yazık ki bu bölümden devamına gidemiyoruz. İçeride bir kafe var. Oturup kahve, çay içmek isteyenler. Korona sebebiyle burası da kapalı. Artık bitsin bu korona. Biz çıkalım dışarıya, devam edelim. Evet, ne yazık ki dediğimiz gibi korona sebebiyle müzeye giriş bile kapalı. Yani bu korona hakikaten herkesin bütçesinde bir zarara uğrattı. Burada da şehrin ortasında Tuna Nehri'ni görüyoruz. Tuna Nehri geçiyor. Karşıdaki gördüğünüz köprü. Bu da Dünya Kültür Miras koruma altında. Almanya'nın en eski köprülerinden birisi. Taş Köprü, Regensburg'un. Bayern'de birçok şehir Tuna Nehri ve Isar Nehri olsun, Filz Nehri etrafına kurulmuş. Bu da Bayern'in en eski şehri olduğuna göre ticari anlamı da çok büyük oluyor tabii ki. Tuna Nehri buradan Passau'a doğru gidiyor. Yaklaşık buradan Çek sınırına 40 kilometre uzaklıktayız. Prag şehri aşağı yukarı 250 kilometre buraya uzak. Passau'da yanılmıyorsam 50 kilometre olmalı buraya, 60 kilometre olmalı. Tuna Nehri Passau'dan ayrı. Dediğimiz gibi 6-7 ülkeden geçip Bulgaristan'da, Varna'da Karadeniz'e ulaşıyor. Buradan da Türkiye'ye Tuna Nehri amacıyla selamlar olsun. Şimdi Tuna Nehri'nin kenarından ayrı o eski köprünün yanına doğru bir gidelim. Yakından da bir de görelim. Müze yapmışlar bunu. Girip gezebilmeniz için ama ne yazık ki bu da kapalı kapısı. Bu da aynı şekil müze olarak kullanılıyor. Ama girişler yok. Tarihi Romalı Taş Köprüsü'ne geldik.
Bugün yaya geçitleri üzerinden şehrin diğer tarafına doğru, dış cephesine doğru çıkabiliyorlar. Şehire güzel bir atmosfer vermiş. Hani hem eski çağı hem yeni çağı bir arada yaşayabiliyorsunuz. Tabii tarihle ilgisi olan, tarihi değerlere ilgisi çeken kişiler için güzel bir şehir, gezebilirsiniz. Bizim için kısa bir tur oldu. Çünkü burada bir işimiz vardı. Gelmişken de kısaca bir Regensburg şehrinden biraz görüntü alalım dedik. Şu an tarihi taş köprünün üzerindeyiz. Tabii ki yıllar boyunca onarım görmüş. Kültürlerine ve tarihlerine çok değer veriyorlar. Temiz tutmada, onarımda. Burada da köprünün yapılış tarihi yazıyor. 1135-1146 tarihi arası. 1945'te bu köprü yıkılmış. 1967'de tekrardan yapılmış. Bu köprünün de ayrı bir müzesi varmış. İşte burada yazıyor. Dünya Kültür Mirası olduğu, UNESCO tarafından koruma altında olduğu. Ama korona sebebiyle bu da ne yazık ki kapalı. Burada da eski bir binaya kimin olduğunu bilmiyorum ama resmini çizmişler. Bunların demek ki ne tarihi bir sembolü var. Bütün şehir tarih kokuyor işte. Böyle binaları var burada. Kim bilir kaçıncı yüzyıldan kalma. Burada eskiden, çok eskiden bir mutfakmış. Lokantaymış demek ki. Kapısında öyle yazıyor. Açılış saatleri de yazıyor. Hala lokanta olarak kullanılıyor ama kapalı şu an. Burada da güzel güzel bebekler var. Oyuncak bebekler. Fiyatları 39 eurodan başlıyor. 60-80 euroya kadar yükseliyor. Hani şehri simgeleyen bazı eserler de var burada.
Maketi yapılmış. Hediyelik evinize alıp burada gezdiğinizi hatırlamak için. Güzel bir şey bunlar. Biz şehri biraz daha turlarken dedim ki biraz sizinle paylaşayım. Yolum buraya düşmüşken Bayern'in en eski şehrinden biraz görüntülerle, umarım sıkmamışımdır sizi. Hoşunuza da gitmiştir. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.